Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Bartu ve babaannem var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün voleybol oynayacağız. Top gitti. Hemen topu alalım.
Evet, herkes kendine.
Evet, geçelim. Sen buraya geç. Hadi ya değişikliğe.
Tamam, iyidir.
Hadi.
Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Hop.
Hop.
Ben de.
Hop.
Hop.
Hoppa.
Hop.
Evet, güzel.
Hop.
Evet.
Hop.
Hop, düzelttim.
Hop.
Hadi.
Hop. Hop.
Aferin, aferin,
Hop.
Ben de.
aferin, aferin, aferin.
Ben de.
Ben de.
Kameraya gitti top.
Kameraya gitti.
Hop.
Hadi hop.
Hop.
Hop. Hop. Kuzey.
Hop. Hop.
Pat.
Hop.
Pat.
Hop.
Hoppa.
Ya kafayı.
Hadi bakalım, düzeltiyoruz.
Hop.
Baba.
Düzelttim.
Hop.
Hop. Hop.
Hoppa.
Hop.
Oy.
Hop. Vah!
Eyvah, çiçekler.
Hadi.
Hadi.
Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop. Düşmedi ya sonuçta.
Evet.
Evet, hop.
Hop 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 hop.
Hop. Hop. Hop.
Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Hop.
Oley.
Ben de.
Bravo.
Hadi. Hadi.
Bak. Hop.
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 Evet.
Hop.
Küçük dokunuşlar yetiyor.
Evet. Aferin, aferin.
Bir
Hadi devam. Bırakmayın. Bırakmayın. Hadi aferin.
Hop.
Önemli olan mücadele ediyor. <laughs>
Gitti de.
Hoppa.
Ben de.
Hop ben de.
Hop.
Hop. Hop.
Bir daha.
De.
Ben de.
Hops.
Hop.
Hops.
Ben de.
Hop.
Hops.
Hop.
Hops.
Bak.
Hop.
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 Biraz arada tenis menis falan da oynuyoruz.
Hop. Ya böyle seviyor.
<laughs>
Yo.
Hop.
Aşağıda bir masa tenisi şeyi var.
E şöyle yapınca nasıl böyle dönüyor?
Masa tenisini kaldırdınız mı Muhittin?
Hop.
Dön dön.
Hop.
Sen de.
Hop.
Çok ben de.
Hop.
Çıkar. Hop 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 hop.
Basket de oldu. <laughs> Bak. Hop.
Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop hareketi bunlar.
Hadi.
Hop.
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 Hop. <laughs> Evet.
Hadi hadi.
Hop.
Hop.
<laughs>
Hop.
Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Hop.
<laughs>
Ne gidiyor?
Ya nereye uçuyor?
Hops.
Ben de, ben de. Hop.
Ben de.
Hops. Ah.
Hop.
Hop. Evet, aramızda
Ne yaptın?
Aha.
aramızda futbolcular var. <laughs>
Özellikle ben gibi.
Al.
Özellikle Kuzey Zaimoğlu. Futbolun iyisi. İyisi.
Bir tanesi de ben basketbolcu.
Bir tanesi de Bartu, basketbolcu.
Güya.
Ben de <laughs>
Çok acı.
Acı da.
Gidiyorum.
Evet. Ah. Ah.
Ya bana ne? Bak. Hop.
Ben de ben de ben.
Ay, lambamı kıracak bunlar.
Ah.
Yüzyıllık lambamı. <laughs>
Hop bir daha.
Hop bir daha.
Ah.
Hop.
Ay.
Hadi.
Hadi.
Hop.
Hop hop hop.
Ops.
Güven son kafa.
Ops.
Aa.
Ay.
Ay.
Kafa attım, böyle olmuyor.
Oraya gittim.
Ay. Evet, kaç dakikamız var?
Hop.
Ben de. Ben de.
Evet.
Ben de.
Ah.
Hop. Hop.
Hop.
Bak. Hop.
Ne almıyor.
Oluyor, oluyor, devam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.